Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bugün altı yüz elli T L'lik kupon kazıyacağız. Bakalım şansımız ne olacak? Kazıyacak olduğumuz kuponlarımız bir tane çifte şans, üç tane süper altın, iki tane elliye katla ve iki tane de yüze katla kazıyacağız. Küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Bakalım bugünkü şansımız var mı yok mu hep beraber göreceğiz.
Görelim bakalım.
elliye katlayla başladık. kırk, on iki, on yedi, kırk üç ve yirmi iki bulmamız gereken sayılar. otuz üç yok. yirmi sekiz, kırk beş, on ikimiz var. elli T L'miz geldi. otuz beş, yirmi dokuz, on altı, yirmi altı, kırk var. yüz T L'miz oldu. yirmi yedi, yirmi üç ve sekiz. Ödüllere bakalım. Ödüllerden para sembolü arıyoruz ama evet bulduk bir tane.
Buluyoruz.
yüz elli de buradan geldi.
iki yüz elli.
iki yüz elli T L. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kazımaya. İkinci elliye katlıyı kazıyacağız. on bir, yirmi sekiz, kırk yedi, on dört ve dokuz sayılarımız. yirmi bir, kırk beş, yirmi yedi, yirmi beş, kırk bir, otuz dört, yirmi iki yok, kırk sekiz, kırk yedimiz var, otuz iki, on dokuz, kırk üç ve on yedi. Ödüllere bakalım. Para sembolü gelir mi? Evet geldi. elli T L. Evet, elli katlılar gene bereketli geldi. yüz T L de bu kuponumuza geldi. Onu köy sandığı yapıyoruz.
Heh, pardon, köy sandığı.
Şimdi de süper altınlarla devam ediyoruz. on bin, beş bin, bin, iki yüz elli, bin, iki bin beş yüz, beş bin, yüz elli ve yüz elli gelmedi. Bonuslara bakalım. Evet, bu kuponumuz maalesef boş çıktı. Diğerine bakıyoruz. Süper altın. üç tane almıştık. kırk bin, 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 yirmi bin, on bin, iki bin beş yüz, on bin.
yirmi bin, kırk bin. İkişer tane koymuşlar. Bonuslardan. Para sembolü gelmedi. Süper altınlardan şu ana kadar bir şey bulamadık. Bu sonuncu süper altın. Sonra yüze katları kazıyacağız. bin, dört milyon, bin.
O altı sıkıntılı.
Aynen temizleyelim. iki bin beş yüz, yüz, on bin, beş yüz, dört milyon ve beş yüz. Maalesef buradan da gelmedi. Bonuslara bakıyoruz. Yüzük, nal ve kolye. Süper altınlardan bir ikramiye bulamadık. Şimdi de yüze katlardan bakalım bulabilecek miyiz? yirmi sekiz, on üç, yirmi dört, on beş, on iki, otuz beş, kırk, yirmi üç, kırk yedi, kırk dört, otuz üç, on altı, yedi, otuz dört, kırk bir, otuz iki yok ve on yedi. İyi başladık ama sonra bir duraklama dönemine girdi şu an. Diğer yüze katlıyı kazıyacağız. otuz altı, kırk dokuz, kırk bir, otuz bir ve yirmi üç çarpı iki, iki yüz T L. yirmi bir, kırk iki, on iki, yirmi altı, kırk yedi, otuz iki, on yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, on dokuz ve kırk sekiz. Ödüllerden de bir şey gelir mi? Evet. yüz de buradan. Oo, yüz buradan. beş yüz T L para geldi. Bu kurtarıcı kuponumuz oldu bizim arkadaşlar. beş yüz T L on da köy sandığı diyoruz ve çifte şansı kazıyacağız. Son kuponumuz. Hadi bakalım bundan da bir ikramiye gelsin. yirmi üç, on, kırk bir, sekiz, dokuz, kırk sayılarımız. kırk dört, on üç, yirmi yedi, kırk yedi, yirmi beş, kırk üç, üç yok, yirmi sekiz, kırk altı, on altı, on bir, yirmi dokuz, beş, otuz sekiz, kırk dokuz, dört, altı, on iki, iki, aynen, otuz yedi,
Joker çıkmadı ya. Hı, çıktı.
on bin, otuz beş, on bin. Hadi bir tane daha gel diyeceğim ama maalesef gelmedi. Çifte şansımız da boş çıktı arkadaşlar. Kazımız kuponlarımızdan şunları düzelterek göstereyim. <laughs> beş yüz T L bu kuponumuza çıktı. Şu kuponumuza ne çıkmıştı?
yüz müydü?
yüzdü galiba. Evet, altı yüz. Şuraya ne çıkmıştı?
iki yüz elli.
sekiz yüz elli T L oldu arkadaşlar ikramiyemiz. Gene karlı bir şekilde bugünümüzü kapatmış oluruz. Zararın küçüğü büyüğü, karın da küçüğü büyüğü olmaz. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın.
Arkadaşlar, eğer kanalı izlediyseniz, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz bekleyip durun. Hadi öptüm.